Çobanlık yapmış, sokaklarında çocukluğunu geçirmiş, gençliğini geçirmiş, annesi babası burada doğmuş, dedesi burada doğmuş, kabirleri buralarda. Peygamberimiz Mekke'ye son bir defa şöyle bir baktı. Dedi ki ey Mekke, biliyorum ki sen yeryüzünde Allah'ın en çok sevdiği toprak parçasısın. Eğer kavmim beni senden zorla çıkarmasaydı vallahi senden çıkmazdım ey Mekke dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ağır bir üzüntünün içerisindeydi Resulullah. Gözyaşı döküyordu Mekke'den çıkarken. Tamam.
Onu da sen gol.
Zorunda kaldı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Medine'ye gittiler. Tabii yeni bir şehir, yeni bir bölge, tanımıyorlar. Suyunu, suyuna alışkın değiller, havası, havasına alışkın değiller, ortama alışkın değiller. Medinelilerin tamamı hasta oldular. Medine'de öyle bir hastalık var ki veba hastalığı, Müslümanların neredeyse Mekke'den gelenlerin tamamı hasta oldular. Bir de sığıntı olarak yaşıyorlar.
Ya.
Birkaç gün gidin arkadaşlar, evinizde bir sorun olsun. Kardeşinizin evine gidin, başkasının değil. En yakın kardeşinizin evine gidin. Hanımı var, çocukları var. Siz de gidin, deyin ki bir hafta, iki hafta sizde kalacağız. Bakın nasıl hissediyorsunuz kalbinizde, öyle değil mi?
Mekke yemyeşil.
İnsanın kendi evi başka, başkasının yanında kalması başka. Bir de hiç tanımadığı insanlar gittiler
Yeşil alan.
Kıyametin sonu geldi.
orada, yani deyim yerindeyse sığıntı gibi yaşadılar. Alışamadılar. Medine'ye Müslümanlar alışamadılar. Buradan gidenler. Geldiler Efendimiz'e dediler ki ya Resulallah, Medine'ye alışamadık. Sevemedik dediler. Hastalıklarından bahsettiler, şikayet ettiler. Efendimiz ellerini açtı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ya Rabbi, bize Medine'yi sevdir ya Rabbi. Hatta Mekke'den daha çok sevdir ya Rabbi. Medine'nin nimetlerine bereket ver ya Rabbi. Medine'deki veba hastalığını da Cuhfe'ye sür ya Rabbi dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli kardeşlerim, o gece Peygamberimiz Medine'den simsiyah bir kadının saçları başları böyle dağınık, hani korkunç bir şekli vardır ya, simsiyah bir kadın Medine'den çıkıp koştuğunu gördü. Bu da neydi biliyor musunuz?
İblis.
Cuhfe'ye sür dedi ya Resulullah. Veba hastalığını Cuhfe'ye sür dedi ya. Cuhfe o zaman müşriklerin yaşadığı bir yerdi. O günden sonra Cuhfe harabeye döndü. Şu ana kadar da harabe değerli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cuhfe'ye beddua etti. Veba hastalığını Cuhfe'ye sür dedi. Tabi Medine'de yaşamaya başladılar. Peygamber Medine'ye dua eder de ayağını basar da Medine güzel olmaz mı? Ayağını dokundurduğu her şey güzelleşiyor. Elini dokundurduğu her şey güzelleşiyor değerli kardeşlerim. Medine öyle bir şehir oldu ki kalplere ferahlık veren, içine girenin çıktığında hemen özlediği bir şehir haline geldi. Gidenler bilirler, gidecekler de görecekler inşallah. Medine insanın kalbine huzur veriyor, ferahlık veriyor. Tabi Peygamberimiz Medine'de yaşıyorlardı ama Mekke'yi de özlemeye başladılar.
Kafirler ikide bir saldırıyorlardı. Mekke'ye gelmek ne mümkün? Mekke'de öyle bir kafir topluluğu var ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ikide bir savaş ilan ediyorlar, Medine'ye geliyorlar. Efendimiz Mekke'yi çok özledi. Sahabiler Mekke'yi çok özledi. Mekke'nin şu dağlarındaki dikenler var ya, bakın dikenler var. Dikenli e, bitkiler var. Onlar için Bilal-i Habeşi şiirler yazıyor. Keşke bugün diyordu Mekke'nin dağlarındaki dikenlerin yanında oturabilsem diyordu. O kadar özlemişler. Sokaklarını, caddelerini, Kabe'yi özlemişler. Ama ne mümkün, gelebiliyorlar mı? Gelemiyorlar. Kafirler Mekke'de düşmanlık ediyorlar. Altı sene geçti arkadaşlar. Altı sene Mekke'ye gelemediler. Bir gece yarısı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rüyasında ihrama girdiğini gördü. İhrama girmiş, Müslümanlarla toplanmışlar. İşte rüyasında gördü Resulullah. Tabi peygamberlerin rüyaları da vahiydir değerli kardeşler. Efendimiz anladı. Artık zaman ve vakit gelmişti. Mekke'ye gelecekler ve umre yapacaklardı. Cebrail.